Oh arkadaşlar, çıkmayı başardım. Sen kimsin?
Ben Entity 303. Bu taç güç tacı. Bunu taktığımda güçlü olacağım.
Ne? Hayır, gel buraya gel. Olamaz, görünmezlik iksiri içti. Nerede bu? Acaba Nether portalına gider mi? İkizim de yok. Aa, git buradan git. Git buradan. Al. Nerede bu ya? Nerede? Üf, gitti ya. İkizim de yok. Ne yapacağım ben? Aa, gel buraya gel. İkizim de yok. Ne yapacağım ki acaba? Güç tacı falan mı benim galiba? Gitti. Demek ki o taç özelmiş. Ne yapacağım ben? Ya bu dünyayı yok etmeye çalışırsa? Ah. Nerede ki acaba bu? Nerede ki bu? Ne yapacağım ya? Ses var geliyor. Neyse. Ah, lav. Lava düşmeden geçeyim şuradan bir. Aa, bunlar ne? Aa, yanıyorum. Bunlar yakan taş. Demek ki lanetli portalın içinde Entity 303 varmış. Öf. Acaba evden kazma mı alsam? Evet, evden kazma alıp bir şeyler alayım. Ah, geldim. Ah arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız ya?
Ne yapacağım ya şimdi Entity 303 eğer kötü şeyler yaparsa ve ben de ona engel olamazsam ne olacak? Hayır, kötü düşünmeyeceğim. Kötü düşünmezsem hiçbir şey kötü gitmez. Başaracağıma inanacağım. Bir dakika. Eğer ki o taçtan bir tane daha yapabilirsem bunu başarabilirim. Evet, hemen evime gidip altınlarımı almam lazım. Ona engel olabilirim. Hemen. Aslında duyduğum bir bilgi belki doğru olabilir. Herobrine bana yardım edebilir. Çünkü duyduğuma göre Herobrine'la Entity 303 düşmanmış. Ah, umarım doğrudur. Umarım Herobrine bana yardım eder. Umarım Herobrine bana yardım eder. Onu çağırmayı deneyeceğim. Ama ilk önce kendime altın taç yapmalıyım. O tacın aynısından. Ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Onu büyülemem lazım. Ama her altın taç öyle değilse o taç neden öyle? Demek ki altınları ben değişik bir yerden toplamışım. O yüzden olabilir. Neyse. Az önce sanki Entity 303'ü gördüm. Neyse. Şöyle evime gireyim. Ah. Demek ki o altınlar özelmiş. Altın gel. Niye gelmiyor? Ne oluyor ya? Entity 3. Lan ne oluyor? Ha, tamam. Durun, ben bu altınları özel bir yerden topladım. Dur bir dakika. Altınlarım yetmiyor. Hayır. Ne yapacağım ben şimdi? O bakmam lazım sandığıma. Taş var. Demir yok mu demir? Taş kazma. Aa, işte buldum. Ben bu tacı da o altından yaptım. Eğer ki bunu giyersem belki birazcık güçlü olurum. Ve game moda geçebilirim. Ay, güç hissediyorum. Galiba game moda geçmeyi başaracağım ve tacı büyüleyeceğim.
Bu geçti. Bu geçmeyi başardı. Hemen bir büyü masası almalıyım. Evet. Güç tacımı büyülemeliyim. Hemen fazla vaktim yok. Herobrine'i çağırmak için bazı güçlere ihtiyacım var. Yani bazı bloklara demek istedim. Hemen şu tacı giydim, evet. Neyse. Ay şimdi yere geçmeliyim. Şimdi bir tane çubuk lazım bana. Oh. Kazma mı ver, kazma. Hemen dünyayı kurtarmalıyım. Eğer ki Entity 300'ü engel olamazsam bu çok kötü sonuçlar doğurabilir. Hemen şu kazmayla gidip birazcık end taşı almalıyım ve bana demir de lazım. Nereden bulacağım bunları? Bir de kendimi uçmuş gibi. Geldim galiba. Bana birazcık bu taşlardan lazım. Hemen 4 tane yeter. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle hemen gizleneyim ama bana demir de lazım. O demiri nereden bulabilirim ki? Neyse sonra düşünürüm. Hemen gitmeliyim. Hadi neredeyim ben? Of, yine mi yürüyeceğim? Dur, ben istediğimde game mode'a geçebiliyorum ama süreli. Şimdi geçebilirim. Hemen 5 saniyede gider gelirim. Yani giderim. Hemen gidelim. Aa, arkadaşlar. Bu arada kardeşimle öbür şey kardeşimle annem fısıldaşıyor bir niyeyse. Ben videodayım diye herhalde. Bizim köy nerede ya?
Ah. Tamam. Nereden süresi doldu. Allah. Uf, ben şimdi nereden bulacağım bu demiri? Çakmak yapmak için. Hayır, aklım. Lan bu zırh nereden geldi? Bu zırh bende yoktu. Ay. Şimdi game mode'a geçmeyi tekrardan deneyeceğim. Umarım geçebilirim. Hadi. Ah, geçtim. Hadi hadi. Hemen ihtiyaçlarımı almalıyım. 4 tane lav, 4 tane lav. Bir tane de çakmak. Ve altın blok birazcık. Hayır, ip aldım yanlışlıkla. Altın bloğu da almalıyım. Hemen aldım her şeye ihtiyacımı. Hemen geçeyim. Hemen dışarıya çıkıp denemeliyim bunları. Hemen denemeliyim şurada, hadi.